Doğada sessizliğin verdiği, çok anlam yüklemediğin bir zaman ve e, mekanda olma anın vardır ya, böyle sadece izlersin. Hani ben aslında kişinin zaman e, algısını, mekan algısını manipüle eden çalışmalar yapmaya çalışıyorum.
Türk sanatçı Candaş Şişman, dijital görüntülere hayat üfleyen animasyonlar ve grafikler yapıyor. Sanatçı pike yapıp kendi etraflarında dönen, büyüyüp küçülen, bir yerlerden sekip yaylanan, eğilip bükülen bu görüntülere ekranda derinlik katıyor. Şişman'ın görüntüleri doğal görünüyorlar ve kendisi bunlara melez gerçeklik adını veriyor. İzmir'de bin dokuz yüz seksen beş yılında doğan Şişman, Anadolu Üniversitesi Animasyon Bölümünden mezun olmuş ve Hollanda'da multimedya tasarımı öğrenimi görmüş. iki bin on bir yılında İstanbul'daki Nohlab Stüdyosu'nun kurucularından biri olmuş. Şişman çalışmalarında müzisyenler ve farklı sanatçılarla işbirliği yapıyor. Bu projeler arasında İlhan Coman'ın heykellerinden esinlenerek yapılan Flux ve Litvanyalı besteci Egidija Medeksiate'nin müziğini görselleştiren F-Lux yer alıyor. Şişman'ın çalışmaları dijital ortamda yaratılıyor olsalar da bir canlılık barındırıyorlar. Kendisiyle İstanbul'daki atölyesinde buluştuk.
Enteresan bir bilgi var benim de daha sonra öğrendiğim işte. beş yaşına kadar konuşmamışım ben. Hiç. Dolayısıyla şey, Konuşmadığım için de sonuçta beş yaşında bir çocuk da kendisini bir şekilde ifade etmek istiyor. Ee, o ifade e, biçimini çıkarttığım mesela seslerle e, kendimi ifade ediyor, ediyormuşum. İnsanın en temelinde bu var. Sanatın aslında temelinde de bu var. Yani farklı bir iletişim yöntemi keşfetme e, çabası aslında. Farklı diller keşfetme çabası. Bir taş atıyorsun suya ve o taş suda dalgalanma yaratıyor ve senin tahmin edemeyeceğin e, şekiller ortaya çıkıyor. Yani e, aslında doğanın insanlara işte hani rahatlatıcı bir noktada gelmesinin sebeplerinden biri de o. Yani e, kendisi dışında olan bir e, durum var. Kendisinin dışında olan bir durum. Kendisinin e, müdahale edemediği bir durum. İşte e, yaptığım işlerde, bazı işlerde bu durumu aslında konsept olarak temele otur- oturtup e, kendimin e, kontrol dışında işin üremesi sanki e, işin kendi e, kararları ya da işin kendi e, davranış biçimi varmış gibi e, bir sonuç yaratıyor. Mesela işitsel olarak üst ve alt frekansları duyamıyoruz ya da işte gözle göremediğimiz e, dalga boyları var. Dolayısıyla onları algılayamamamız onların olmadığı anlamına gelmiyor. Aslında onlar var. Bu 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 problematik bir noktada şöyle bir e, Fikre teşvik etti beni. Hani görülemeyeni nasıl gösteririm şeklinde. Mesela bir e, proje yapmıştım. E, sessiz e, bir ortamda ses kaydı yaptım. Neredeyse hiç ses yoktu. Ve e, aslında sessizliğin sesini üç, işte sessizliğin sesini kaydettik ve üç boyutlu şekilde e, dijital ortamda modelleyip e, bunu C N C aletinde heykel şeklinde, fiziksel heykel şeklinde getirdik. Dolayısıyla e, bakınca sessizlik, e, sessizliğin bir noktada hiç olmadığını e, göstermeye çalıştım. Sadece e, işte izlenebilecek animasyon yapmak e, benim için çok bir şey ifade etmiyor. E, ya da işte ne bileyim e, sadece dinlenebilecek bir şey yapmak. Ben bu aslında hani e, işitme duyumuz, ondan sonra görme duyumuz, işte koklama duyumuz, ondan sonra mekan algımız e, ya da işte dokunma duyumuz gibi gibi farklı e, duyularımızı bir arada e, kullanabileceğimiz, bir arada e, algılayabileceğimiz algılar ve deneyimler aslında yaratmak istiyorum. Hani bu yaratmak istediğim deneyimlerin, yani e, diyelim enstalasyonların e, temelinde e, kavramsal noktalar var. E, ama hani ortaya çıkan sonuç izleyici açısından sadece deneyimlenebilen bir şey oluyor.
Cycle diye bir e, projem var. E, orada hani se- şey e, ses, e, görsel e, ve hani e, hava, yani işte dokunma hissini de bir yandan verdim izleyiciye. Dolayısıyla üç tane güdüyü bir araya getirdim. E, üç tane algılama biçimini bir araya getirdim. E, aslında ben bu hani farklı e, dediğimiz algıları arasındaki duvarları e, eritip yekpare bir şey ortaya çıkartmak, yekpare bir algı ortaya çıkartmak istiyorum. Çok önemli bulduğum bir nokta var e, çalışmalarımda. E, geçmişe çok odaklanmayıp ana, duruma ve sürece odaklanma durumu. E, bu da ancak izleyiciyi deneyime teşvik ederek olabilen bir şey. Dolayısıyla ben e, yapmak istediğim işlerde hani çok e, an odaklı e, ve süreçsel e, işleri e, ön plana çıkartmaya çalışıyorum. Ve bu e, sayede aslında e, kişiyi olduğu zaman ve mekandan kopartıp e, benim tasarladığım ve veya e, yaratmak istediğim şekilde farklı bir zaman boyutuna geçirmeye çalışıyorum. Bilgi mi deneyim mi derseniz ben deneyimi daha ön plana koyarım. Çünkü e, sadece bilgi kaldığı zaman bence çok yarım e, oluyor. İnsanlığın e, özü, özüne de aslında bakınca sürekli bir şey yapıyoruz ve onu yıkıyoruz. Sonra daha güzelini yapmaya çalışıyoruz. Daha doğrusunu yapmaya çalışıyoruz. Dolayısıyla hani deneyimlemeden zaten doğru yolu bulmak çok zor.